Doğuyla batıyı, gelenekle geleceği, çevrecilikle sanayileşmeyi bir arada soluyanların şehri. Uygarlıkların, yolların kesişme noktası. beş bin yıl boyunca insanoğlunun şehirleşmesine ve serüvenine şahitlik etmiş, Hititlerden Friglere, Makedonlardan Romalılara, Anadolu'yu Türklerin yurdu yapan Selçuklulara ve üç kıtanın efendisi Osmanlılara kucak açan topraklar. Toprağına Yunus Emre'nin sevgisi, Nasreddin Hoca'nın bilge tebessümü, Edebali'nin şaşmaz adaleti ve Battal Gazi'nin cesaretinin sindiği coğrafya. Balkanların, Kafkasların, Altayların çocukları, üç kıtaya yayılan imparatorluğun yorgun halkı Türklerin yeniden ve sevgiyle kucaklaştığı yurt. Ve beş bin yıllık tarihini iki bin on üçte çifte başkentlikle taçlandıran ülkemizin en güzel şehirlerinden biri, Eskişehir. Doğal yaşamı, tarih, sanat ve kültürle yoğrulmuş bu şehir, iki bin on üç yılında sahip olduğu donanımla Türk Dünyası Kültür Başkentliği yapacak. Aynı yıl UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras başkenti de seçilen Eskişehir, tüm yıl boyunca yapacağı faaliyetlerle sadece Türk dünyasına değil, tüm dünyaya hitap edecek faaliyetler gerçekleştirecek. Binlerce yılın getirdiği birikim, iki üniversitenin oluşturduğu bilgelik, farklı kültürleri bir arada yaşatmanın sağladığı hoşgörü ve bu medeniyeti hazmetmiş insanlarıyla Eskişehir iki görevin de altından başarıyla kalkacak. Eskişehir iki bin on üç Türk Dünyası Kültür Başkenti'nin teması göç, hedef kitlesi çocuklar ve genç kuşak olup Eskişehir Atatürk Stadyumunda kendinden günlerce söz ettirecek bir açılış töreniyle başlayacak ve yıl boyu şehirde uluslararası ses getirecek nitelikte çok çeşitli etkinlikler düzenlenecek.
Muhteşem açılışı Nevruz etkinlikleri takip ederken, T R T'nin yirmi üç Nisan dolayısıyla misafir ettiği Dünya Çocukları Eskişehir'de ağırlanacak, Tebreş ve Hıdrellez kutlanacak, sevginin gür sesi Yunus Emre anılacak. Eskişehir'in Kurtuluş Günü ve Hasat Zamanı etkinlikleri ayrı bir coşkuyla yaşanacak, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasındaki göç tarihi ve somut olmayan kültürel mirasla ilgili bilimsel çalışmalara dair ortaya konacak etkinlikler muazzam bir kapanış töreniyle son bulacak. Sanat etkinliklerinin yanı sıra kalıcı eserler de vücuda getirip Türk dünyası başta olmak üzere bütün dünyaya kazandırılacak. Başkentlik kapsamında kültür dünyamıza büyük katkı sağlayacak kalıcı eserler kazandırılacak. Selçuklu mimarisinin çağdaş örneği olacak bir külliye, bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli yılları arası hayatı bizzat yaşanarak gösterecek bir açık hava müzesi ve gerçeklikten taviz vermeden istenen mekanları, olayları sanal olarak yaşama olanağı sağlayacak Sanorama Müzesi yapılacak, restorasyon, fonksiyon kazandırma işlemleri bir yıl gibi kısa bir sürede tamamlanacak. Üretilecek yayın ve yapımlarla bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında yaşananlar, göçün kültür, ekonomi, birlikte yaşama etkileri, Türk dünyası kültürü, tarihi, edebiyat ve sanatına dair seçkin eserler hayata geçirilecek. iki bin on üç yılında Eskişehirliler ve Eskişehir'de misafir olanlar çok özel ayrıcalıklara da tanık olacak. bin dokuz yüz altmış bir yılında Eskişehir'de imal edilen ilk yerli arabanın replikası yaptırılıp ticari araçlara giydirilecek, Eskişehir caddelerinde dolaşan bu araçlar ilgi odağı olacak. Kurulacak Başkentlik Mahallesi'nde sene boyu katılımcı ülkelerin kültür ve sanat faaliyetleri yapılacak. Yoğun etkinlik programlarıyla organizasyonun sesi geniş kitlelere ulaştırılacak. Başkentlik faaliyetlerinde kitle iletişim araçları ve diğer modern tanıtım unsurları etkin bir şekilde kullanılacak. Kapsamlı tanıtımlarla Türkiye'nin Türk dünyasında ve Türk dünyasının bütün dünyada hakkıyla bilinmesi sağlanacak. Çocukların ve gençlerin Türk kültür mirasıyla aşina olabilmesi hem de iyi bir tanıtım faaliyeti olması için uluslararası parmak kukla oyunu yarışması düzenlenecek.
İnsanoğlunun binlerce yılına şahitlik etmiş bu özel şehir, iki bin on üç yılında Türk devletleri ve topluluklarını ağırlayacak ve akrabalık ilişkilerinin gelecekte daha sağlam ve güçlü olması için gerçekleştirilen çalışmalara hem ev sahipliği yapacak hem de yoldaşlık edecek. Eskişehir kökleriyle geçmişe, idealleriyle geleceğe tutunuyor. Eskişehir iki bin on üçü, iki bin on üç Eskişehir'i bekliyor.